Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eski basın müşaviri Akif Beki, Halk TV'ye çıkarak görev yaptığı dönemi anlattı. Beki, "Benim dönemimde özgürlük rüzgarları esiyordu. Gazetecilere soru verilmezdi. Sadece konu başlıkları alınırdı" dedi. Ahmet Hakan ise bu sözlere tepki gösterdi. O dönemde Akif Beki'nin medya üzerinde baskı kurduğunu, gazetecilere tehditler savurduğunu ve akreditasyon uygulamasını başlattığını hatırlattı. Ahmet Hakan ayrıca Beki'nin kendisini dolaylı yoldan ona aman dileteceğim sözleriyle tehdit ettiğini iddia etti. Gazeteci Hüsnü Mahalli de Ali Kırca'nın programında Erdoğan'a soru soracak gazetecilere yazılı sorular verildiğini açıkladı. Mahalli, kendisine verilen soruyu sormayınca reklam arasında Beki'nin bağırıp çağırdığını söyledi. Ahmet Hakan, Akif Beki'nin açıklamalarını çelişkili buldu ve yazısını şu sözlerle bitirdi. İnsanda biraz olsun utanma olmaz mı? Demek ki olmayabilirmiş.